Turan, Türklerin milli ülküsüdür. Türklerin büyüklük ülküsüdür, büyüme ülküsüdür. Aslında büyüme canlılar için biyolojik bir olgudur. Yani bütün canlılar büyümek için uğraşırlar. Büyümeye çalışırlar. Bütün canlılar. Atsız diyor ki bu biyolojik bir olgudur. Efendim bitkiler bile etrafını bürümeye çalışır. Yani canlı dediğimiz bitkiler dahi bazı yazılarında bunları söyler. Dolayısıyla insanlar da, insanlığı oluşturan milletler de büyümek için çalışırlar. Şu anda çevremize bakalım. Çevremizde yükselmek için, büyümek için çalışmayan bir millet var mı? Yani kendi milletinin insanlarını, kendi ülkesinin vatandaşlarını daha zengin hale getirmeye çalışmayan, daha zengin, daha kültürlü, daha konforlu hale getirmeye çalışmayan bir devlet var mı? Zaten devletlerin varlık sebebi bu. Ama büyük devletlerde bir de, büyük milletlerde bir de büyüme ülküsü oluyor. Tarihteki büyük milletlerde, tarih yaratan milletlerin tamamında bu var. Yani İngilizlerde var, İngilizlerin devamı olan Anglo-Sakson ırkının devamı olan Amerikanlarda var, Ruslarda var, Çinlilerde var, Japonlarda var, Araplarda var, özellikle Müslümanlıktan sonra. Yani tarihte rol oynamış milletlerin tamamında büyüme ülküsü var. Büyüme ülküsü var. Yani Amerika niye bugün böyle çalışıyor zannediyorsunuz? Yahut Çin efendim niye böyle çalışıyor? Rusya'nın yaptıkları hepimizin gözünün önünde. Gözünün önünde. Bunun yolları iyi olabilir, kötü olabilir. Yol, yöntem ayrı mesele. Ama ülke olarak büyüme arzusu özellikle büyük milletlerde, tarihte rol oynamış milletlerde mutlaka var. Bizde de var. Bu bizim efsanelerimize <clears throat> girmiş, destanlarımıza girmiş. Yani Oğuz Kağan destanında işte gök çadır, güneş mızrak bildiğiniz o şiirde söylüyor. Yani aşağı yukarı bütün dünya bizim anlamına geliyor. Ve Oğuz Kağan destanı zaten baştan sona Oğuz Kağan'ın o zamanki bilinen dünyayı fethetmesinin macerasıdır, hikayesidir. Dolayısıyla destanlarımıza kadar yansımıştır. Kızıl Elma Türk ülküsünü, Turancılık ülküsünü sembol olarak ifade eden bir kavram. Bu da Osmanlılar döneminde adı ilahi kelimetullah da olsa, yani Allah'ın adını yüceltmek de olsa, netice olarak Türkleri büyütmek, devleti büyütmek, toprakları büyütmek, elbette bu zamanın şartlarına göre. O dönemlerde toprakça büyümek ama şimdi belki ekonomik olarak kalkınmak, nüfus olarak kalkınmak, nüfusunuzun kültürünü, efendim hayat seviyesini yükseltmek. Turan böyle bir ülkü. Turan böyle bir ülkü. Hayal mi? Hayal mi? Şunu söyleyeyim.
Dünyadaki bütün gelişmeler hayaller sayesinde olmuştur. Bütün gelişmeler, yani ilmi gelişmelerde, ülkelerin gelişmeleri, büyümeleri de daima hayallerle olmuştur. Hayal olmadan gelişme olmaz. Hayal olmadan gelişme olmaz. Bazı hayaller gerçekleşebilir, bazıları gerçekleşmeyebilir. Türkçüler yazdıkları yazılarda defalarca diyorlar ki tarihte Türk Birliği birkaç defa gerçekleşti. Bundan sonra niye gerçekleşmesin? Büyük Asya Hunları zamanında gerçekleşti, Cengiz Han zamanında gerçekleşti, Temür zamanında kısmen gerçekleşti, Osmanlılar zamanında tamamen gerçekleşmediyse de çok büyük topraklar aldık. Bu tarihte olan bundan sonra niye olmasın? Sadece bundan sonra olabilmesi için akıllı bir politika izlemek lazım. Yani Turan tabii elbette bu zaman, şu ana kadar konuşmalarımdan anlaşılmıştır. Türk Birliği demek. Bütün Türklerin birleştirilmesi demek. Bugünün şartlarında bu birlik nasıl olacak? Bu birlik kültür alışverişi, dil alışverişi, edebi alışverişler, iktisadi alışverişler şeklinde olacak ki şu anda da oluyor zaten. Oluyor. Ama düşününüz, bugün Türkiye dışında 6 bağımsız Türk Cumhuriyeti var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan. Bunların olmadığı 1990 öncesi, bunların asla, Kuzey Kıbrıs dışındakileri söylüyorum, bunların asla bağımsız olamayacağı konusunda bütün toplumda yaygın bir fikir vardı. Yani bu mümkün değil. Artık bunlar Ruslaştılar. Sovyetlerin yıkılması mümkün değil. Bu yaygın fikir gördüğünüz gibi 1990'larda paldır küldür çöktü. Çöktü, tam manasıyla çöktü. Aslında bakınız, benim yaşımda olan insanlar bilirler. 1950'lerde ben orta öğrenim görüyordum. 50'lerdeki dünya coğrafyası, ben o zaman Atlas'a bakmaya çok meraklıydım. Dünya coğrafya, beşeri coğrafya, yani ülkeleri gösteren coğrafya bugünkünden çok farklıydı. Afrika'da bağımsız ülkeler en işte kuzeydeki birkaçı hariç, işte Mısır filan hariç bağımsız ülke yoktu. Bağımsız, bakın Afrika'da birçok bağımsız ülke var. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bağımsız ülkelerin bir kısmı Doğu blokundan Sovyet hakimiyetine girdi. 1990'da tekrar ayrıldı. Tekrar ayrıldı. Yani 50 yıl içinde, 100 yıl içinde ne kadar çok değişiklik oldu. Onun için siyasi sınırlar, Bugün olduğu gibi mutlaka devam edecek diye bir kural yok. Bunlar benim hayatımın içinde bu kadar değiştiyse, benim ömrümde bu kadar değiştiyse bundan sonra da değişebilir. 1990'da 5 bağımsız Türk Cumhuriyeti ortaya çıktı. Bunda bizim dahlimiz yok. Ama bundan sonra yeni Türk Cumhuriyetlerinin ortaya çıkmayacağını hiç kimse söyleyemez. Yani 1990'da bu olmuşsa 2020'lerde, 2030'larda daha başka Türk Cumhuriyetleri de ortaya çıkabilir. Bugün Türk Cumhuriyetleri arasında efendim kültürel, iktisadi yakınlaşmalar varsa bu yakınlaşmalar ileride daha da ileriye gidebilir. Daha da ileriye gidebilir. Turan bir büyüklük ülküsüdür. Türk, dünyadaki bütün Türklerin birleşme ülküsüdür. Kutlu bir ülküsüdür. Bu Turan ülküsünün ve buna benzer ülkülerin, genel olarak ülkülerin bir başka yanı daha vardır. Bunlar heyecan verir topluma, gençlere, insanlara heyecan verir, bir enerji yaratır ve o enerji, o heyecan aynı zamanda o heyecanla, o enerjiyle sizin toplumunuza olan hizmetiniz artar. Daha büyük bir heyecanla topluma emek vermeye çalışırsınız. Yani ülkülerin böyle bir yanı da var. Tabii Turan ülküsünün de böyle bir yanı var. Turan elbette ben inanıyorum bir gün, bugün kısmen gerçekleşmiş görüyorum ama bir gün tamamen gerçekleşeceğine, Turan'ın gerçekleşeceğine inanıyorum. Turan konusunda bir yazı da yazdım. Milli Düşünce Merkezi'nin sitesinde de yayımlandı. Uzun ve akademik bir yazıdır. O yazı da okunursa bunlar orada daha rahat görülecektir.